Arkadaşlar.
Ayakkabını giyiyor musun?
Evet.
Hadi bakalım. Ayakkabımızı kendimiz giyiyoruz arkadaşlar biz. Sizler kendiniz mi giyiyorsunuz? Kübra kendi giyiyor. İstersen sandalyene otur bir tane. Hı, evet, öyle daha rahat giyersin. Hı, vereyim mi ayakkabı çekeceğini? Hadi bakalım. İstersen yardım da edebilirim. Ters yaptın, öteki türlü yapacaksın. Öteki türlü koyacaksın bunu. Bu, bu şekilde. Dur. Böyle. Anneciğim bir bıraksan ben yardım edeceğim. Böyle. Tak şimdi ayağına. Bas. Bas bir tane. Tamam mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Asansörle gidelim. Hadi bakalım.
Ben bir kere kendi başıma gittim.
Hadi bas asansöre gelsin.
Anne ben bir kere kendi başıma gitmiştim esas.
Evet ama tehlikeli. Siz, siz kendi başınıza sakın gitmeyin arkadaşlar.
Ama ben biliyordum şifresini. Ama ben şifresini biliyordum.
Tamam olsun. Yine de kendi başınıza gidin olsun.
Anne ama yazı biliyordum.
Tamam. Hadi bakalım.
Bakın arkadaşlar bizim şifremiz bu. Gelmek için buraya
Hayır. Sıfıra bas. Nereye gidiyoruz şimdi bir tane?
aşağıya aşağıya
Okula gidiyoruz. Hazırlandık. Keyfimiz yerinde. Değil mi bir tanem? Çantamızı aldık, mekili çantamızı.
bakın bileziğim.
Bileziğini taktık.
Siz de oradan alın.
Süslendik. Değil mi anneciğim?
Sürdük.
Süslürdük, süslendik. Şimdi okul zamanı.
Bakın. Bakın.
Aç bakalım. Aç bakalım kapıyı.
Evet, ağzımız lazım.
Hadi bakalım. Hava güzel. Uzun zaman sonra, karlardan sonra güzel bir hava.
Havalar güzel.
Değil mi Kübra'cığım?
Evet.
Hava çok güzel. Mis gibi biz yürüyerek gidiyoruz.
Biz yürüyerek gidiyoruz.
Çünkü Kübra'nın okulu yakın. Değil mi anneciğim?
Yakın değil. Yakın değil. Şurada arkadaşlar.
Evet. Hadi. Güzel güzel gidelim. Geze geze gidelim. Kübra bize bir şeyler anlatsın. Giyindik, kuşandık. Saat öğlen oldu. Okul zamanı geldi. Şimdi okula gidiyoruz. Değil mi bir tane?
Evet arkadaşlar kız.
Evet. Ne yapıyoruz? Kübra'nın okulu bize çok yakın. O yüzden okula yürüyerek gidiyoruz. Bırakıp geleceğiz. Bırakacağız. Ben de nereye?
Evet. İşe.
Ben de işe gidiyorum. Kübra okula gidiyor.
Arkadaşlar siz de Kur'an-ı Kerim okuyor musunuz?
Evet, Kübra Kur'an okuyor arkadaşlar. O öyle bir okula gidiyor şu anda. Değil mi Kübra'cığım? Evet.
Anne.
Orada ne yapıyorsun? Etkinlik yapıyorsun. Tamam. Etkinlik yapıyorsun değil mi Kübra? Neler yapıyorsunuz? Boyama.
Anne.
Efendim.
Tamam. Etkinlik yapıyorlar arkadaşlar. Boyama yapıyorlar. Çok güzel etkinlikler, kardem adamlar.
Ömer de büyük okula.
Ondan sonra böyle Ömer de büyük okula gidiyor.
Anne Ömer de büyük okula.
Çok güzel etkinlik yapıyor. Araba geliyor Kübra'cığım.
Ömerlere ses, Ömer'e seskinlik yok.
Evet.
O da değil mi?
Evet. Sonra ne yapıyor?
Arkadaşlar
Kübra bayağı büyüdüğü için sonra da büyük okula gidecek.
hani, hani bura vardı ya arkadaşlar ya.
Artık.
Neydi anne?
Hı.
Ben nereye gidecektim?
Ne gibi?
Gece sen demiştin. Nereye?
Ha, büyük okula gidecek artık. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Sonra da diğer sınıfa orada kreş.
Evet, sonra da diğer okula gidecek. Büyük okula. Şimdilik küçük okula gidiyor. <laughs> Ama mis. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra, karlardan sonra hava çok güzel. Kübra koşuşturuyor. Bir diğer tarafta da burada da Ömer'in okulu var. Hemen bu tarafta da Kübra'nın okulu var.
Onlarda teneffüs var ama bende yok.
Ömerler de teneffüse çıkmış. Biz buradan sesini duyabiliyoruz.
Ama benimki teneffüslü değil.
Yakın. Okulları, okullarımız çok yakın bize.
Anne Kayra'daki daha yakın bizimki ama ev aynı.
Ha, kar.
Çünkü ben buradayım, Ömer orada.
Evet. Evet. Bakalım okullar.
Siz de isterseniz siz de siz de e, oraya gidebilirsiniz.
Evet, siz de okula severek gidin arkadaşlar.
Oraya gidebilirsiniz.
Okullar çok güzel. Okullar keyifli.
Ama mallara gidelim.
Aktiviteler var.
Niye? Değil mi?
Evet anneciğim. Gel bakalım.
Benim okulum oraya yaklaştı.
Evet, yaklaştık.
Değil mi anne? Ama benim okulum yani uz uzlaştı.
Şimdi göreceğiz okulunu. Okula bırakacağız.
Ve annem de işe gitti.
Ondan sonra bay bay yapacağız.
Bize abone olmayı, bildirimleri
Evet arkadaşlar. Evet Kübra söyle.
bize abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve unutmayın.
Unut, unutmuştuk. Arkadaşlar bize abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Okulumu da gör.
Abone olun. Kübra size okulunu da gösterecek şimdi. Çok heyecanlandı okula yaklaştıkça. Dur ama Kübra'cığım bizi de bekle. Sana yetişemiyoruz. Şimdi Kübra'ya da yetişemiyoruz arkadaşlar. O çok hızlı koşuyor. Oo, bu ne? Bu neymiş böyle? Bu ne böyle?
Bakın arkadaşlar,
Evet. Arkadaşlar burası da Kübra'nın okulu.
Burada Luna Park var.
Evet. Hadi bakalım Kübra'yı bırakalım. İyi günler Kübra'cığım. İyi dersler.
İyi günler. Bize abone olmayı,
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kübra'yı bıraktık. Artık bence gidiyorum. Kendinize dikkat edin. Bize like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anne
Bugün Kübra'yı okula hazırlıyoruz arkadaşlar.
okulu.
Kübra öğlen gidiyor.
Bakın saçlarıma.
Bakın saçlarına, birazdan da saçlarını yapacağız. Kübra'nın çantasını da hazırladık buraya arkadaşlar. Mikili bir çantamız var, suluğumuz var. İçinde de derslerimiz var. Şimdi Kübra'nın saçlarını yapacağız.
Ben bir yapı, ben bir ama Kur'an-ı Kerim var bende.
Evet, cüzünü okuyacak. Okula gidiyor. Şimdi saçlarımızı da yapalım Kübra. Gel bakalım.
Anladın? Pembeyi sevenler yorum atsın.
<laughs> Evet, hadi gel bakalım saçlarımızı da yapalım. Bir dakika bekle orada. Buraya gelme, kamera çekmez.
Ben bak, Dale kullananlar yoruma yazsın.
Hadi gel bakalım. Otur böyle. <laughs> Tamam, marka ismini de çok vermeyelim. Başımız belaya girmesin sonra. Gel.
Niye ki?
Çünkü yasakmış. Şimdi saçlarımızı tarayacağız.
O dökülüyor.
Dökülsün. Arkadaşlar Kübra'nın saçları biraz uzun.
Aşağıda gidebiliyor.
<laughs> Evet, o yüzden böyle biraz biraz kestirmeyi düşünüyoruz ama çok az.
Kestireceğiz.
Değil mi Kübra?
Ama kestirmeye kıyamam.
Evet, ama kestirmeye kıyamıyoruz arkadaşlar. Değil mi? Böyle saçlarımızı tarayalım arkadaşlar.
Evet.
Saçlarımızı toplayalım. Siz okula nasıl hazırlanıyorsunuz? Keyifli mi gidiyorsunuz? Ağlayarak mı gidiyorsunuz?
<laughs> Bizim bir tane çocuk ağlayarak gidiyor.
Ya nasıl gidiyorsunuz? Kafanı dik tut bir tane.
Anne.
Kafanı dik tut böyle. Hı.
Anne bizim bir tane çocuk hep ağlayarak geliyor.
Evet. Bazen ağlayarak gidebiliyorlar okula.
Ama ben hiç ağlamadan geliyorum.
Tokan nerede anne?
Ben hiç ağlamadan geliyorum. Orada.
Hadi bak, saçlarını da böyle yaptık. Ama tokan nerede?
Dur.
Hadi bakalım. Tokamızı kaybettik arkadaşlar. Evet.
Buldum.
Evet. Bulduk. Tokamızı bulduk.
<laughs>
Dur bakalım böyle. Bakalım.
Annesine kim yardım ediyor?
Annenize yardım ediyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz?
Çok iyi peki.
Gel biraz böyle. Tokamızı da takalım.
Böyle yapabilir miyim? Böyle yapabilir miyim? Yes.
Bilmem, bakalım. Nasıl oldu?
Güzel.
Tamam, şimdi
Bir tane squishy'yi göstereyim mi size?
göster ne yaptı? Kübra evde de boş durmuyor arkadaşlar. Kübra evde de devamlı ne yapıyor? Devamlı bir şeyler yapıyor.
Squishy.
Su kuşu diye bir şey çıkardı. Biz onları devamlı yapıyoruz. Şimdi ben de hazırlanıyorum ve Kübra'yla Kübra'yı bırakmaya gidiyoruz.
Size isterseniz e, yoruma yazın, size de yapayım.
<laughs> Tamam, hadi bakalım arkadaşlar. Biz hazırlanalım. Birazdan çıkacağız. Kübra'nın okuluna gideceğiz.